İyi akşamlar sevgili değerli dostlar. Ee, hepiniz e, programımıza hoş geldiniz. Ee, evet. E, kameralara e, alışıyorduk da kusura bakmayın sevgili değerli dostlar. Evet, çok güzel bir program olacak. Çok güzel konular tartışacağız. E, konuğumuz burada. Biraz sonra konuğumuza, konuğumuzu tanıtacağım size. E, çok değişik bir program olacak. Hatta hatta Türkiye'nin ilkleri arasına girmiş bir program haline gelecek. E, bundan eminiz. E, bu konuda da sizler de ilerleyen programlarda e, elbette ki göreceksiniz. Sevgili değerli dostlar, e, yanımda konuğum e, Hans von Aiberg var. Hans von Aiberg, e, bin dokuz, özellikle bin dokuz yüz seksenlerde yazdığı Arzdan Arşa e, kitapları serisiyle e, çok satanlar listesine girmiş. Her bir kitap serisi, her bir kitabı e, birer buçuk milyon satış yapmış o zaman. E, ve böylelikle en çok sat, e, satış yapanlar listesinde en üst sıraya yükselmiş. Ee, ve Türkiye'de gelmiş geçmiş, bu kitap satışı listesinde gelmiş geçmiş e, en iyi satanlar listesinde rekoru egale dahi edilememiş bir konuğumuz var e, şimdi yanımızda. Sayın Hans von Aiberg, e, hoş geldiniz efendim.
Hoş buluştuk. Hoş buluştuk. Ee, sevgili izleyicilerimiz, sizleri peşin peşin çok seviyorum. Çünkü Ramazan sevgi ayıdır, barış ayıdır. Barış Kur'an-ı Kerim'de iki kere geçer. Ee, barış barış der. Yani selam selam der. Bunu da inşallah bir araya sıkıştıracağız. Ben e, benden de anlayabilirsiniz. E, yurt dışından geldim. yirmi buçuk yaşındaydım.
Evet, ya o zaman Danimarka'dan e, Türkiye'ye geldiniz.
Evet, geldim.
Evet.
Müslüman olmak amacıyla geldim.
Evet, yirmi buçuk yaşındayken geldiniz buraya.
Evet, yirmi buçuk yaşında geldim. Tabii e, sadece Müslümanlığı değil, onun yanında çok değerli bir donanım olan Türklüğü, Türkleşme esasına dayanan Türklüğü seçtim.
Hı hı. Hı hı.
Kendimi Türkleştirdim.
Peki siz e, Danimarkalısınız. E, hani Türkleşme esasından bahsediyorsunuz.
Evet, yani Türk olmak şart değil ama Türk'e gönül vermek Türkleşmektir.
E, Danimarka, evet. Evet.
Biz zaten e, kökende, e, daha sonra bunu anlatabiliriz ya da sizler de önceden araştırabilirsiniz. Bizlere Meruncan Türkleri deniyor.
Evet. Evet.
Yani bizler gene Türkleriz. Bakmayın rengimize, şeklimize, gene Türk'üz sonuçta.
Evet.
Ee,
yirmi buçuk yaşında geldiniz Türkiye'ye.
evet geldiğimde e, çok zordu Arapça. İşte besmele çekeceğim, çekemedim.
Hı hı. Evet.
Fakat e, bana birileri öğrettiler besmeleyi.
Evet.
Öğretirken de hadi bir daha falan dediler.
Evet.
İlk öğrendiğim besmeleyi çok gülücü. Halen gülüyorum.
<laughs> Neydi ilk öğrendiğiniz besmele?
Çok gülerim. Evet. Hoppacık bismillah.
Hoppacık bismillah. <laughs>
Hoppacığı eyüzübillah zannediyordum.
Ha, evet.
Evet. Hoppacık bismillah. Herkes gülmeye başladı. Ne, ne kadar güzelmiş de besmele çekmek. Çek bakayım diyorlar, hoppacık bismillah. Hoppacık <laughs> bismillah. Onun için bu anda, şu anda ben programa dahil olduğum için hoppacık bismillah diye başlıyorum.
Hı hı. Hoppacık bismillah o zaman.
Evet, hoppacık.
Türkiye'ye geldiniz.
Evet.
Ee, sonra ne gibi işler yaptınız? Sen Türkiye'de kalmaya karar verdiniz. Sonraki yaptığınız işler?
Evet. Ee, gazeteciyim.
Gazetecilik yaptınız.
Televizyonculuk da yaptım. Ee, Trakya T V'de e, yayın yönetmenliği yaptım.
Evet. Hı hı. Evet.
Ama e, gazeteciliği çok başarılı yaptım.
Hı hı.
E, Posta diye bir gazete çıkardık.
Posta gazetesi, evet.
Halen var ama o bu Posta değil.
Evet, bir zamanların en yüksek tirajlı gazetesiydi.
O en yüksek tirajlı gazetelerden biri Posta.
Evet.
Zaten o tirajı devralıp devam ettiler.
Evet. Evet.
Posta'ya da e, Tılsım diye bir köşem vardı.
Hı hı.
E, Tılsım'ın konusu Yıldızname.
Evet.
Cifir denen Kur'an'da saklı bir matematik var.
Hı hı.
Belki birazdan değineceğiz ona.
Hı hı.
Bu matematiğin içinden çıkan sonuçlar var. Bu sonuçlara da değineceğiz inşallah.
İnşallah.
Önümüzde bir kuşak olacağı için gök kuşağı.
Evet.
Her şeyden bahsedeceğiz. Her şeyden.
Evet, evet. Birçok bilim dalından bahsedeceğiz zaten programımızın içerisinde.
Evet. Gök kuşağı yapacağız. Evet.
Hı hı.
Gök kuşağı yapacağız. Kim ne isterse onu sorabilecek.
Hı hı. Zaten programın içerisinde de e, bu konuları e, devam edeceğiz mutlaka.
Tabii ki, tabii ki.
E, çevreniz tarafından size kaptanım e, diye hitap ediliyor.
Ama benim, bu benim meşhur lakabım.
Evet, kaptan. O zaman biz de bu bundan sonra size kaptanım.
Evet. Kaptan deyin çünkü o isimleri unuttum ben.
Evet.
O isimleri unuttum ben.
Direkt kaptan.
Çünkü bakın bu yaştayım ben. Sadece yirmi yaşına kadar yurt dışında kalmış bir insanım. Ondan sonra ben hep Türk'üm.
Evet. Evet.
Hem de gururla söylüyorum, bir Meruncan Türküyüm.
Evet.
Lütfen bunu araştıracağız.
Evet.
Bir ara araştıralım. Google'dan, Google'dan araştıralım.
Araştıralım. Sevgideğer kaptan, şimdi size ilk önce hani yer yer yine sizin hayatınızla ilgili konulara e, devam edeceğiz.
Tabii.
E, evet.
Ama hepsi bizden verme. Programlara yayalım.
Evet, programlara yayalım o şekilde.
Ve gülelim.
Aynen.
Gülerken de eğlendirelim, öğrenelim.
Aynen.
Evet.
Öyle güzel bir programımız olacak.
Evet. Evet.
E, ben ilk sorumu size sormak istiyorum.
Buyurun.
E, çok bahsediliyor ve e, etrafta çok merak edilen soru. Kur'an'da Türklerden bahseder mi? Kur'an Türklerden bahseder mi?
Bahseder, bahsetmez olur mu?
E, o ayetleri sunalım isterseniz, elinizdeyse, varsa.
Hı hı. Tamam. E, rejideki arkadaşlara söyleyelim.
E, evet.
E, bu konu çok merak ediliyordu, e, soruluyordu.
Tabii, tabii, tabii.
E, ben de programın ilkine almasında bir mahsur görmedim. Hani Kur'an'da Türklerden bahsedi, bahsediliyor mu? Çoğu insan hayır bahsedilmez e, Türklerden.
Evet. Olur mu? Hem de üç dört ayette bahsediliyor.
Evet, ve üç dört ayette bahsediliyor.
Evet, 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 evet.
Evet, bu konu e, çok ilginç. Onun için arkadaşlar hazır mı? Tamam, girelim e, ayeti.
E,
Maide elli dört e, şöyle diyor e, Sayın Kaptanım. Ey iman edenler, sizden kim dininden dönerse bilsin ki Allah öyle bir kavim getirecektir ki Allah onları sever, onlar da Allah'ı severler. Müminlere karşı alçak gönüllü, kafirlere karşı vakarlıdırlar. Allah yolunda cihat ederler ve hiç kimsenin kınamasından korkmazlar. İşte bu Allah'ın dilediğine verdiği bir lütuftur. Allah'ın lütfu geniştir, o her şeyi bilir. Ayetimiz böyle.
evet, bu ayet e, her dinleyişimde ya da namazda okuyuşumda kesinlikle huşu içinde sırtım ürperir.
Hı hı. Hı hı.
İşte beni Türk yapan özellikle bu.
Evet. Bu ayetin içinde gizli diyorsunuz.
Yani yirmi, evet yirmi yıl önce İskandinav olabilirim ama yirmi yaştan bu yaşa kadar kırk beş doğumluyum.
Hı hı. Evet.
Ben Türk'üm.
Evet.
Yani eskiden rüyalarımı kendi dilimde görürdüm. Şimdi Türkçe görüyorum.
Türkçe görmeye başladınız.
Ee, buna çok güleceksiniz.
Çok güzel.
Eskiden sizle konuşsaydım rüyamda, mesela Danca diye bir dil konuşuyorduk.
Hı hı. Evet.
Danimarka dili gibi bir dil konuşuyorduk sizle.
Danimarka dilinde. Evet.
Ee, ama öyle değildi. Ee, ileride o kadar Türkçeyi benimsedim ki bu sefer ben sizle Danimarkalı ol, olduğunuz anda ben sizle şey Türkçe konuşuyorum, siz de Türkçe konuşuyorsunuz.
Evet.
Yani evet, evet, evet.
Rüyaların dili böyle bir şey işte. Evet, evet, ilginç.
Ama baştan böyle değildi olay.
Evet, tekrar ayetimize dönelim o zaman. Ee, şimdi e, buradaki ayet Türklerden e, bahsedildiğini nerede, nasıl anlıyoruz?
Evet. Tabii.
Nereden anlıyoruz?
Evet, evet.
Arkadaşlar ayeti bir daha götürelim.
Ha?
Ey iman edenler, sizden kim dininden dönerse.
Evet. Hemen düzeltelim. Ey iman edenler değil. Ey iman edenlerin tamamı, tümü.
Ey iman edenlerin tamamı, tümü aslında.
Evet, all the believers gibi yani İngilizce. Evet.
Evet, all the believers. Çünkü e, bizde e, Kur'an çevirilerinde maalesef e, bu hatalar olmuş oluyor ve birçok Kur'an çevirisi bu şekilde.
Evet, evet. Evet, evet, evet. Evet. Bütünü dediği zaman bütün dünyayı kapsıyor.
Evet, ey bütün iman edenler.
Evet, buna, buna Yahudiler, Hristiyanlar hepsi giriyor.
Hı hı.
İman ettiği sürece.
Evet.
Onun için bütünü dediği zaman dünyaya yayın yapıyor bu ayet, dünyaya.
Evet. Evet. Ey, evet.
Sadece bu ayet bu özelliğiyle dünyaya yayın yapıyor, bütün dünyaya.
Bütün, bütün dünyayı. Evet.
Türkiye'ye değil. Yani Türk'ü Türk'e methetmiyoruz burada.
Hı hı.
Anlatabildim mi?
Evet.
Şimdi Evet, devam et, edelim.
E, tekrar alalım ayetimizi. Ey iman edenler, sizden kim dininden dönerse bilsin ki Allah öyle bir kavim getirecektir ki Allah onları sever, onlar da Allah'ı severler.
Evet. Ey geçmiş ümmetler, Yahudiler, Hristiyanlar ve benzeri Sabiler.
Evet.
Siz eğer bu dinden dönerseniz size zamanda sıraya koyup verdiğim Musevilikten, Hristiyanlıktan, ondan önce Sabilikten, ondan önce İbrahim'i dinlerden size verdiklerimi hepsini, hepsini terk edip bir şey yaparsanız, dininizden dönerseniz ki onlara mürtet deniyor.
Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı. Evet. Dininden, dininizden dönerseniz, evet.
Çok aşağılayıcı bir kelimedir o.
Hı hı.
Siz mürtetler olursanız biliniz ki öyle bir kavim gelecek ki sizin Yahudisi, Hristiyanlığı hepsini dümdüz edecek bir kavim gelecek.
Evet. Öyle bir kavim gelecektir. Evet.
Bu kavmi de gönderecek olan Allah'tır diyor.
Hı hı. Allah tarafından seçilmiş bir kavim gibi oluyor bu.
Evet, zaten son ayetin sonunda Allah bir üzerine yazma yapmış.
Evet. Hı hı.
Hani İngilizcesi e, overwrite olan.
Override, evet.
Şimdi ayetin sonunda bak, okur musun? Bana uzak kalıyor da biraz.
Evet. Ee, Allah'ın lütfu geniştir, o her şeyi bilir.
Evet, bakın.
İşte bu Allah'ın dilediğine verdiği bir lütuftur diyor.
Evet, burada bir ayrım yapmış Allah.
Evet.
Bir ayrım yapmış. Herkese vermemiş bu lütfu.
Evet.
Şimdi buradakiler Türk olduğunu nereden biliyoruz, değil mi?
Nereden biliyoruz?
Can alıcı kelime bu.
Evet, evet.
Sonra da vasıflarını, Türklerin vasıflarını daha sonra konuşuruz.
Evet, evet.
Niteliklerini.
Evet. Diğer ayetlere geçeriz.
Evet, şimdi Çinlerden başlayalım.
Evet.
Bunlar Çinliler olabilir mi?
Evet.
Ha, Çinler olamaz. Çünkü Çinliler Türklerin şerrinden kaçmak için Çin Seddi yaptılar.
Çinliler olamaz, evet. Hı hı. Sed, Sed, Çin Seddi'ni yaptılar, evet.
Evet. Ha, o zaman Hintliler olabilir. Hiç alakası yok.
Hintliler de olamaz, evet.
Hint, Hint, Hindistan dediğiniz ülke sekiz yüz elli beş dil konuşan, birbirinde İngilizce anlaşan, daha sonra anlaşan, o zaman ilk zamanlar değil, bir ülke.
Evet. Evet. Hı hı.
Barışçıldır ve dini değişiktir. Yani kitabi dinlere girmez. Ne Hristiyandırlar ne Yahudidirler onlar.
Evet.
Bunlar Hintliler de olamaz.
Hı hı.
Uzak Doğulular da olamaz. Hadi gelelim bakalım.
Evet.
Araplar olabilir mi?
Araplar zannetmiyorum.
Eyvah. Orada bir şerh koyalım.
Hiç hiç ola, oldu olabileceğini zan, sanmıyorum.
Hani bu, bu sırada moda şerh koymak biliyorsunuz.
Evet, şerh koyalım.
Bir şerh koyalım orada. Arapları daha sonra takdim edeceğim.
Hı hı.
Arap sevenler bana kızacaklar ama daha sonra onları da
Evet. Evet. Yani Yüce Allah kitabında Araplarla ilgili ne söylemiş onları e, ileride konuşuruz.
ayrıca konuşuruz. Evet.
Evet.
Yeri geldikçe konuşacağız.
Tamam.
Şimdi E, Avrupalılar deseniz Hristiyan.
Evet.
Bunlar Müslümanlar üzerine şeyleri, Haçlı seferlerini göndermediler mi?
Evet.
on bir sefer dördü çok amansızdı. Cinayetlere vardı, soykırımlara vardı.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Onlar da olamaz. Konuşulan Avrupalılar olamaz. Afrikalılar olabilir mi? Yani zenci dostlarımız olabilir mi?
Afrikalılar da olur.
Onlar da değil.
Yani sanmıyorum.
Eskimolar?
Eskimo'lar zaten e, kutuplarda her şeyden bir haber yaşayan bir kavim Eskimo'lar.
Evet, şimdi ben Türklere nasıl getirdim bu lafı?
Evet.
Döndük dolaştık Türklere geldik. Bir bakalım nasıl gelmişiz.
Evet.
Eğer Türkler olmasaydı İslamiyet çöle sürülecekti.
Hı hı. Evet.
Çölde yok olacaktı.
Evet. Evet. Türkler İslamiyet'in kılıcıdır diye bir e, tabir var.
Evet, evet.
Hı hı.
İslamiyet'i çöllerden kurtaran ve bütün dünyaya şamil bir din yapan kuvvet ve kudret yerine Allah'ın gönderdiği Türklerdir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
İşte şeyler alabiliriz olayı.
Fetih on dördüncü ayet var. Ona geçelim mi yoksa bu ayete devam edelim mi?
Buna gene döneriz isterseniz.
Tamam. Fetih on dört arkadaşlar hazırsa e, o ayete de bakalım. E, di-, direkt Türklerin özelliklerini anlatan. E, burada demiş ki ben Diyanet'in çevirisine göre okuyorum tabii ki.
Evet. Gerekirse düzeltirim.
Siz düzeltmeleri yapınız lütfen. Bedevilerin savaştan geri bırakılanlarına de ki, siz güçlü kuvvetli bir kavme karşı teslim oluncaya kadar savaşmaya çağrılacaksınız. Eğer itaat ederseniz Allah size güzel bir mükafat verir. Ama önceden döndüğünüz gibi yine dönerseniz Allah sizi elem dolu bir azaba uğratır.
Evet. Araplar biliyorsunuz cahiliye devrinde yaşamışlardı.
Evet.
Onlar daha sonra Müslüman oldular. Allah diyor ki, buyuruyor ki bunlardan, Müslümanlıktan dönmeyin sakın. Bakın gene mürtetliğe geldi laf.
Evet, evet.
Şimdi ayetin başına dönersek orada e, kelime el-Arabin, Araplar.
Hı hı. El Arabu, yani Bedeviler demiyor orada.
Bedeviler değil. Bedevi Arapça badiyedir. Badiye.
Evet, evet.
Bedevi nedir? Bedevi şudur. Türklerden konuşalım.
Hı hı.
Türkmenler.
Hı hı.
İşte Yörükler.
Hı hı.
Değil mi? Bunlar.
Bir alt e, şeyi gibi e, gezginlerimiz.
Gezginlerimiz bizim. Yörük zaten yürüyen demek.
Evet.
Yani Yörükler, yürüyenler.
Evet. Hı hı. Evet.
E, biliyorsun Torosların tepesinde bütün Türkmenlerimizi, Yörüklerimizin hepsi biliyorsun.
Hı hı. Evet.
Burada Bedevi kelimesini adamlar koyuyorlar ki kendilerini kurtarmak için.
Ya normalde ayette bedevi denen bir şey yok.
Yok. Arap yazıyor. Arap.
Direkt el Arabu. Ayeti tekrar aç, açabilir miyiz arkadaşlar?
Ha? Evet. Arap yazılı orada.
Ee, evet.
Ee, geri bırakılan Bedevilerinden savaştan geri bırakılanlara de ki, evet.
Araplardan, Araplardan savaştan geri bırakılanlar, orayı orayı açacağım.
Evet, orada Arabi diyor. Dikkat ederseniz minel Arabi diyor. Orada direkt Arapları e, Arapları vurguluyor orada zaten.
Evet, minel Arabi. Evet, evet, evet. Evet, el Arabi dediği zaman Araplar demek.
Direkt söylüyor. Evet.
Ama bütün Araplar.
Evet.
Pek azı müstesna.
Evet.
Belki Hazreti Muhammed müstesna.
Evet, evet.
Belki o müstesna.
Yani tüm Araplara söyleniyor aslında bu ayet.
Hem de çok kötü söyleniyor.
Evet. Ya bir azar gibi bir e, şey bu.
Evet, devam edelim.
E, bir ayet neredeyse, öyle değil mi?
Evet, evet, evet. Şimdi devam edelim.
Ayete tekrar alalım.
Hı-hı. Evet, okuyoruz.
E, e, siz güçlü, kuvvetli bir kavme karşı teslim oluncaya kadar savaşmaya çağrılacaksınız diyor.
O kavim Göktürkler.
Evet.
Buradaki tarihe göre.
Hı hı.
Göktürkler daha sonra Orta, Doğu ve Batı olmak üzere bölüşmüşlerdi.
Hı hı.
Batı Göktürklerinden bahsediyor. Yani şu anda Çağatayca'yı konuşan bölgeyeden bahsediliyor.
Evet. Hı hı. Evet. Hı hı.
E, tabii,
Zaten o zaman e, Haccac e, on iki bin Türk'ü e, katlediyordu.
evet.
Arapların başındaki olan kişi Zalim Haccac diye ismi de var.
Katlediyor. Evet. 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 Evet.
on iki bin Türk'ü katletti.
Evet. Onun için de adı Zalim Haccac'tır ve Emeviler onlara, ona, bu zata Hazreti Zalim Haccac Hazretleri derler.
Türkler de hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hazreti Zalim Haccac Hazretleri.
O kadar, o kadar zalim ki duyurulur işte.
Evet. Evet.
Arap'ın tineti budur.
Evet.
Onun için bunu anlatmaya çalıştım demin.
Evet. Evet. on iki bin Türk'ü katletmiş bir Arap kavminden bahsediyoruz.
Katlediyor. Evet, evet,
Yani on iki bin Türk'ü zorla Müslüman olacaksınız diye katlediyorlar.
evet, evet. Hayır, tuzağa düşüyor. Talas Harbi civarında, nehir civarında tuzağa düşürüyor.
Tuzağa düşürülüyor Türkler. Evet, evet. Sonra Türklerin cevabı nasıl oluyor buna?
Tuzağa düşürüyor. Onu anlatacağım. Şimdi Karahanlar olsun, işte diğerleri olsun, diğer ufak e, boylarımız bizim.
Hı hı.
Devletleştiği zaman e, bunlar Göktürklerden kopma, Batı Göktürkleridir.
Evet.
Şimdi burada ayetin bir mucizesi var.
Hı hı.
Ayetin. Mucize şu.
Evet.
Karahanlı hükümdarı Abdülkerim Saltuk Buğrahan var.
Hı hı. Evet.
Büyük bir adam bu.
Evet.
Bu adam bildiğimiz Gökçe Tanrı dinine, yani şeyde e, Göktürklerle aynı dine sahip.
Evet.
Gökçe Tanrı dini, bakın şaman değil.
Evet. Gök Tengri diyorlar.
O, evet, Köksü Tengrik, gök, kök Tengrik, ulu, evet ulu Tengrik, evet Tanrı.
Ulu, Ulu Tengri, Kek Tengri. Evet. Evet.
Yani bunlara
Bir tek tek tanrı inancı onlarda da var yani o zaman Türklerde.
evet ve Gökçe Tanrı diyor.
Evet.
Gökçe Tanrı. Şu anda da aynı fikirdeyiz yani.
Hı hı, evet.
Bizim için Gökçe bir Tanrı'dır o.
Evet. Evet.
Yani burada olmadığına göre.
Aynen.
Her yerde ama burada değil en azından.
Aynen. Aynen. Zaten İslamiyet'te e, normalde o zamanlar Türklerin bulunduğu dine çok yakın. İslamiyet'te de tek tanrı inancı var o zaman.
Tabii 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 tabii.
Türklerin e, o zamanki dininde de hani Gökçe te- Tengri diyerek e, onlar da tek tanrı inancına e, sahipler.
Evet. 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 Evet.
Evet.
Şimdi zalim Haccac'ın ve diğerlerinin ordularına karşılık Türkleri rahatsız etmelerine karşılık Abdülkerim Saltuk Buğrahan, Abdülkerim adı değil.
Hı hı. Hı hı.
Sonradan aldığı Müslüman adı.
Sonradan aldığı lakap.
Evet, Buğrahan diyelim. Buğrahan daha kolay kalır akılda.
Hı hı.
<coughs> Bütün on iki bin Türk'ün intikamını almak için ve kendini korumak için Arapların üzerine öyle bir ordu topladı gidiyordu ki Arap kalmayacaktı ortada.
Evet. Zaten Türkler, evet, zaten Türkler savaşçı bir kavim, savaş, savaş sana, savaş sanatını bilen bir kavim.
Mucize burada başlıyor. Zaten o anlatılan kavim o. Evet. Yani düşünün, e, uzaydan bile görülen Çin Seddi'nin yaptırtmış bir millet Türkler.
Ee, hı hı. Evet.
Yaptırtmışlar yani Çinlilere, girin bunun arkasına çıkmayın oradan diye.
Evet. Evet.
Böyle bir şey yani. Türk, Türk deyince bu. Onun için gururlanıyorum.
Evet. Evet, çok güzel.
Onun için gurur, evet.
Saltuk Buğrahan o sırada e, topluyor, e, on iki bin Türk'ün katlet intikam için toplanıyor.
İntikam, intikamını almak için. Fakat hakikaten gerçekten bir mucize oluyor. Rüyasına Peygamber Efendimiz giriyor.
Evet.
Peygamber diyoruz ama bunu daha sonra da açıklayacağım inşallah.
Evet.
Bakın bu iki ismi aklınızda lütfen tutun. Bu iki ismi. Hazreti Hızır ve Hazreti Yahya
Evet.
ve Peygamberimiz.
Hı hı.
Üçü birden rüyasına, rüyasına giriyor.
Üçü birden giriyor.
Üçü birden.
Hazreti Hızır, Hazreti Yahya ve Hazreti Muhammed e, Saltuk Buğra'nın rüyasına giriyor.
Evet.
Evet.
Evet, şimdi Hızır'la Yahya'nın ne işi var burada diyeceksiniz.
Evet.
Şöyle bir e, giriş yapayım. Yanlış yerleşmiş bizde. Hıdır Ellez diyoruz ya. Hıdır ve Hızır ve İlyas gibi.
Hıdrellez, evet. Hızır İlyas diye biliniyor halk arasında, değil.
İlyas peygamber değil.
Evet.
Yahya peygamber.
Yahya.
Onu da anlatacağız.
Hızır Yahya, evet.
Onu da anlatacağız. Neden Yahya ve Hızır bu işin içine sokulmuş rüyaya? Çünkü onlar rüyaların da efendisi.
Hı hı, hı hı.
İşte bu önemli olan.
Evet.
Yani peygamberi getiren kişi diyebiliriz rüyaya.
Ee, evet, çok güzel. Bu arada e, mail adreslerimiz e, giriyor. Arzdan Arşa Evren olacak o. Arzdan Arşa Evren gmail nokta com ve e, Twitter e, adreslerimiz geliyor. Programımızın ikinci bölümünde sorular alacağız.
Tabii ki, tabii ki.
İzleyenlerimizden de e, saygıdeğer dostlarımızdan da sorular alacağız. O soruları ikinci bölümden itibaren yayınlamaya devam edeceğiz. Ama biz arzdan arşa, arzdan arsa evren at gmail nokta com. Orada evren kelimesi de var.
Şimdi arsa.
Arzdan arsa evren et, e, evet, arzdan arsa.
Arzdan arsa mı alacağız? Bu anlama mı geliyor?
Arzdan arsa <laughs> alacağız.
Evet. <laughs> Tabii ki, tabii ki.
Mecburen Türkçe kelimeler olmadığı için zamanında işte internet ilk kurulduğu zaman maalesef bizimkiler Türkçe kelimeleri gönderememişler.
Evet, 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 evet. Hemen bir açıklama yapayım.
Onun için
Arz, e, ayak bastığımız her yer anlamına geliyor Kur'an'da.
Evet. Evet.
Ayak bastığımız her yer.
Yani bir ay da o zaman arz oluyor.
Tabii tabii yerleşilebilen her yer.
Mars da diye, evet, yerleşebilen herkes.
Ama Jüpiter'e yerleşemezsiniz. Çünkü Jüpiter bir gaz gezegenidir.
Gaz gezegenidir. Evet.
Hani o şey, bir ev yapamazsınız.
Evet.
Merkeze düşersiniz.
Evet.
Çünkü gaz, bulut üzerinde yaşıyorsunuz orada. Öyle düşünün olayı.
Evet.
Şimdi arz ayak basılan her yere deniyor. Her yere.
Evet. Hı hı.
Ayak basılmayan her yere de gök, gök deniyor.
Arş. Gök. Evet.
Bunlar aşağıda duruyor. Ayetlere göre arz,
Evet.
yani yerler, gökler, semavat ve ikisi arasındakiler diyor. Bakın bu da çok önemli.
Evet.
Üçünü de bir kenara koyalım.
Hı hı.
Bütün bunların üstünde arş, Allah'ın e, ikame ettiği kendi, burada ikame derken e, kayyum olduğu, oturduğu, yani mesnedi olan, adresi olan yerden bahsediyoruz.
Hı hı. Evet.
Allah.
Hı hı.
Orada arş deniyor.
Hı hı.
Demek ki aşağıda yerler ve gökler
Hı hı. Hı hı.
bir e, bilgisayar yüzeyi gibi düşünün. Bir dosya gibi düşünün, bir görüntü gibi düşünün.
Evet.
A çarpı B. Hani iki boyutludur.
Evet.
Şu kara tahta, beyaz tahta iki boyutlu.
Evet, iki boyutlu normalde.
İki boyutlu.
Hı hı.
Ama ben kalkıp buna bir yazı yazdığım zaman ben üçüncü boyuttayım. Bu tahta beni göremez.
Evet. Evet.
Ben onu hakimim, ben onu görüyorum.
Evet.
Arştan görüyor.
Hı hı. Evet.
Allah görüyor.
Hı hı.
Peki biz Allah'ı görüyor muyuz? Görmediğimiz için şöyle bir e, kelime oyunu çıkıyor ortaya, özne olarak konuşacağız.
Hı hı.